Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Barış Zaten sizler biliyorsunuz. Bugün arkadaşlar ufak bir konu hakkında tartışacağız ve bugün sizlere neden 7500F alınmalı, 8400F alınmamalı ve 8700F alınmamalı? Bunları bugün arkadaşlar sizlere anlatacağım. Son kez anlatacağım. Çünkü daha önceki videolarımda 8400F önermiyorum dediğimde abi senin ben amına koyayım 8400F 7500F'ten daha iyi dediniz yorumlarda. Tabii ben o kişileri banladım. Ama ve lakin bugün günümüzde baktığımız zaman Modart PC gibi, Donanım Arşivi gibi büyük YouTuber'ların önermediği bir işlemciyi kalkıp da bana yorumlarda hala savunan geri zekalılar var. Bu videoyu bu yüzden dolayı çekiyorum. Onları tabii ki de yorumlarda videoların altında göremeyeceksiniz. Çünkü bir daha yorum yapamasınlar diye kanaldan banladım kendilerini. Çünkü o tarz insanlara laf anlatmak mümkün değil bakıldığı zaman. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman burada Akakçe'den en uygun fiyatları açtım. Çünkü Akakçe biliyorsunuz sıralama olarak bizlere en iyi fiyatları göstermeye çalışıyor. Ve burada gene Akakçe'den açtım. Fakat epeyden işlemcinin özelliklerini gösterebilmek adına sizlere aynı işlemciyi açtım. Şimdi bakıldığı zaman AMD'nin bu işlemcileri sizlere nasıl tanıttığını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bir reklam vasıtasıyla 8. nesil diye böyle abartılı abartılı anlatılan kıçı kırık dandik işlemcileri sizlere bugün anlatacağım. Bugün günümüzde DDR5 kanadında çıkan bu iki dandik işlemciyi sizlere anlatmaktan utanç duyduğumu öncelikle anlatmak isterim. Çünkü DDR4 platformundaki Ryzen 5 5600'ün dahi fiyatına bakıldığı zaman 3500 lirayla 4000 lira skalasından bulabilirken Ryzen 5 5600'ün bile performansını veremeyen işlemciler. Yani bakıldığı zaman rezalet ötesi işlemciler. Tamam diyeceksiniz ki şimdi sen bu işlemciyi gömüyorsun, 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 gömüyorsun da ileride bizim karşımıza bu işlemci gene çıkacak. Şimdi sizlere buradan bir çağrıda bulunuyorum. Aradaki fiyat farkı 3000 TL'de olsa, 4000 TL'de olsa, 1000 TL'de olsa herhangi bir fiyat performans kralı adı altında çıkartılan herhangi bir YouTuber'ın fark etmeksizin sistemi çıkartıldığında o sistemde eğer ki Ryzen 5 7500F veya 7600 işlemcisine geçiş yapma imkanı size sunulmuyorsa o sistemden uzak duruyorsunuz ve ne olursa olsun 8400F sistemle almıyorsunuz. Tamam mı? Burada şimdi anlaştık mı? Çünkü bizlere bu işlemci doğrudan ne ekran kartı kullanırsanız kullanın drop yaşatıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve bu denli saçma bir işlemcinin yanına ben geçen gördüğüm kadarıyla Modart PC, buradan Modart abiye selam olsun, Levon abi. Amacım burada kanalını kötülemek değil. RTX 4070 Super gibi bir kart gördüm.
CSGO'da drop yedi. Videoda. Doğrudan videosunu gidip kendiniz izleyebilirsiniz. YouTube'a Modart PC yazıp en son attığı sistem incelemesini izleyerekten. Sonradan kendisi bir açıklama videosu yayınladı tabii ki de. Açıklama videosundaki söylediği her şeyin altına imzamı atarım ve katılıyorum. Seni seviyorum. Zaten yorumlarda söyledik. Severek izliyoruz seni abi. Yani şimdi piyasaya bakıldığı zaman bu işlemci neden alınmamalı, ben sizlere bunu anlatacağım. Çünkü arkadaşlar doğrudan teknik özelliklere baktığımız zaman işlemci bizlere L3 ön belleği çok düşük olarak geliyor. 6 çekirdek 12 sanal iş parçacığına sahip olan bu işlemcimiz 4.20 GHz olarak geliyor. Bakıldığı zaman burada arkadaşlar 6 çekirdek 12 iş parçacığı temel frekansta, boost clock'ta değil temel frekansta 3.7 GHz'de çalışan, yani boşta aslında bir nevi çalışan işlemcimiz kendini 5 GHz'lere kadar boostlayabiliyor. Ama ve lakin 8400F'e baktığımızda aşağı yukarı 300 MHz'da kendini boostlayamıyor. Yani 5 GHz'e çıkamıyor. 4.20 GHz'e kadar çıkabiliyor. Şimdi burada bakıldığı zaman L3 cache belleğe baktığımızda 16 MB çok düşük. Ryzen 5 7500F'e baktığımızda 16 MB değil 32 MB ön bellek görüyoruz. L3 ön bellek. Total'deki ön bellek miktarı ne kadar onu hesaplamadım, bakmadım. Ama ve lakin L3 ön belleğimiz 32 MB olduğu için bizlere oyunlarda çok iyi FPS'ler veriyor. Şimdi 8700F'e geldiğimizde burada daha büyük bir saçmalık görüyoruz. 8700F Ryzen 7 serisi bir işlemci. Ryzen 5 serisi değil. Anlatabiliyor muyum? Ryzen 7 serisi bir işlemci olmasına rağmen L3 ön belleği 16 MB. 8 çekirdekli bir işlemci. Büyük bir ihtimal 16 veya 12'de sanal iş parçacığı vardır diye tahmin ediyorum. Bakıldığı zaman teknik özelliklerde 16 MB ön bellek, PCI Express 4.0 yongasına sahip bir işlemci. Gerçekten rezalet. Yani gerçekten rezalet. Anlamsızca bu bir de yani bu işlemci şaka gibi 9150 lira. Gaming Gen TR'de şu anda. Piyasaya baktığında da en ucuz 9000 lirayla 8900 lira arasında gezmekte. 16 iş parçacığına sahipmiş demiş olduğum gibi 16 iş parçacığı veya 12 iş parçacığına sahiptir demiştim. Tahmini bir mantık yürüttüğümüzde 8 çekirdek olduğundan yani 16 iş parçacığı olduğunu buradan anladık. Ama ve lakin ön megabayta baktığımız zaman 4 nanometre teknolojisiyle üretilmesine rağmen şu işlemcinin çok hakkı yendi. Eğer ki burada 48 MB ön bellek kullanılmış olsaydı bu işlemcinin alacağı FPS'ler var o kadar yüksek olacaktı ki belki de çok ciddi söylüyorum Ryzen 7 7800X 3D'ye yaklaşabilecekti. Bakın geçebilecek demiyorum. Yaklaşabilecekti belki de.
Ama ve lakin burada AMD ne yaptı? Ya bir daha bir şey dedi. 8700F ne ya Allah aşkına. Çıkarttıkları işlemciye bak, gözünü seveyim ya. Doğrudan Intel'den çalınmış gibi duruyor. Bari 8705 yap, ne bileyim 8750 yap. 8700F ne ya? Gözünü seveyim Allah aşkına ya. Doğrudan Intel'den çalınmış gibi duruyor ya, yemin ederim. 8400F'e de baktığımızda doğrudan doğruya bir saçmalık görüyoruz. Çünkü ön megabyte 22 megabyte iken burada 16 megabyte ön bellek var. Yani Ryzen 7'de bile 16 MB cache bellek ön kullanıyorsun, ön megabyte'inde. Cache bellekte 16 MB kullanıyorsun L3 ön belleğinde. Bakıldığı zaman Ryzen 5 8400F'de 22 MB kullanıyorsun. Yani bu yüzden dolayı iki işlemcide tokat manyağı yapan Ryzen 5 7500F işlemci alınması gereken piyasadaki AM5'teki en kaliteli işlemci, altına da imzamı atarım. Ve emin olun, emin olun bu işlemciyi aldığınızda kesinlikle pişman olmazsınız. Kesinlikle pişman olmazsınız çünkü deli manyak FPS'ler veriyor. Herhangi bir RTX 4070 serisi, 4070 Ti olabilir, Ti Super olabilir, düz 4070 olabilir. Kullanıldığında Valorant, PUBG, LoL, God of War gibi oyunlarda çok rahat bir şekilde DLSS ve RTX açmasanız bile orta yüksek ayarlarda 200-250 FPS'leri çok rahat bir şekilde görebilen bir işlemci ve RTX 4070 serisini 4080'e garanti veremem, 4080 Super'e de garanti veremem ama çok rahat bir şekilde iyi bir verimlilikle destekleyebiliyor. Şimdi arkadaşlar bakıldığı zaman piyasada 8700F işlemci ve 8400F işlemci ile bayağı bir sistem çıkacak. Ondan yana zaten o bir kesin. Onu biliyoruz. Bir sürü fiyat performans kralı adı altında sistem çıkartılacak. Fakat sizlerden ricam arkadaşlar, lütfen yanaşmayın. Bak, lütfen yanaşmayın. Uzak durun. 8000 ve yani 8700F ve 8400F'ten uzak durun arkadaşlar. Ryzen 5 7500F ikisini de tokat manyağı yapıyor. Çok çok daha iyi bir işlemci. Ryzen 5 7500F alabilirsiniz. Aşağı yukarı dediğim gibi 4070 Ti veya Ti Super'e kadar kendisini rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Gayet iyi bir işlemcidir. İyi bir sıvı soğutma veya iyi bir hava soğutmayla da desteklerseniz emin olun tadından yenmez bir işlemci olur. Çok iyi bir işlemci kendisi. Amacım burada Ryzen 5 7500F'i övmek değil. Burada yapmış olduğu AMD'nin saçma salak sistemi yani söylüyorum. Açık konuşmak gerekirse gerçekten saçma salak iki işlemci olmuş. Kesinlikle almanızı önermiyorum. Hatta sekmeleri de kapatayım. Çok kötü işlemci ikisi de. Şimdi piyasaya bakıldığı zaman şunu söylemek istiyorum sizlere. İnanılmaz derecede kötü sistemler var. Ben sizlere zamanında söylediğimde bakın arkadaşlar bu fiyatları bulamazsınız. 4060'lar, Ryzen 5 5500'ler 18.000 liralara, 17.000 liralara düştü. Alın bir an önce. Stoklarınızı iyi ayarlayın. Para anlamında, maddiyat anlamında kendinizi iyi ayarlayın dediğimde bana dediler ki Bugün karne indiriminde 17.000 TL'ye düştüyse yarın bir gün 15 TL'ye de düşebilir. 15.000 TL'ye de düşebilir. 10.000 liraya da nah düşer dedim. Ama kimse beni dinlemedi ve bugün günümüzde yorumlara bakıldığında bana abi 35.000 TL'ye sistem öner dendiğinde 35.000 TL'ye 4060 Ti 16 GB Ryzen 5 7500F sistemler önerdiğimde abi geçen hafta 4070 süperli vardı. Ulan sana geçen hafta al dedik. Almadın. Almadın daha çok düşecek diye. Ondan sonra gelip yorumlarda bana küfür ediyorsunuz. Nerede bunun mantığı? Nerede bunun mantığı? Soruyorum sizlere. Geçen birisi Güray'a yazmış. Güray cevap vermiş. Ona da buradan selam olsun. Kendisine teşekkür ediyorum. Kıçı kırık işte YouTuber'lar oturduğu yerden sistem öneriyorlar bunu. Ya dedim sen ne anlatıyorsun moruk? Ne anlatıyorsun sen? Biz ekonomist miyiz oğlum? Ekonomiyi biz mi yönetiyoruz? Ben Cumhurbaşkanı mıyım? Adam bana çıkmış diyor ki yorumlarda işte kıçı kırık YouTuber'lar oturduğu yerden sistem öneriyor. Hani fiyatlar düşecek? Oğlum ben fiyatlar düşecek demedim ki. Fiyatlar düştü. Alabiliyorsanız alın. Alamıyorsanız sağlık olsun dedim. Ama ve lakin kimse benim anlatmak istediğim şeyi anlamadı ki. Ben burada o günün ekonomisi ve o günün dolar kuruna göre dedim ki bakın sistem satamıyorlar. Çünkü kimse almıyor. Ve ben size şunu söyleyeyim. Günümüzde sistem almayın. Daha çok düşsün. Niye biliyor musunuz? Bugün her yeni bir insan bilgisayar aldığında her bir firma para kazanıyor. Ve ben firmaların para kazanmasını istemiyorum. Çünkü çok fahiş fiyattan satıyorlar. Bugün bir RTX 4060 20.000 TL'yi hak etmiyor. Bir Ryzen 5 7500F hak etmiyor. Anlatabiliyor muyum? 20.000 TL'lere, 38.000 TL'lere, 35.000 TL'lere hak etmiyor. Çünkü o parayı kazanabilmek için fabrikada bir o çocuğun alacağı çocuğun annesi babası 12 saat çalışarak o parayı kazanıyor ve belki de 3-4 ayda, belki de 1 yılda kazanıyor. Anlatabiliyor muyum? 35.000 Türk lirası deyip geçiyorsunuz ama o para nasıl kazanılıyor? O markalar, o firmalar bilmiyor. Kendileri zaten bir ürün satıyor bir günde. O parayı bir günde kazanıyorlar. Kendileri bilmiyor ki. Bakıldığı zaman adamlara bakıyorsun abi. Ya bakıyorum abi firmaya. 4060 Ti koymuş 8 GB. 8 GB bir de 16 GB de değil. Ryzen 5 7500F koymuş. 5200 MHz RAM koymuş 16 GB. 500 GB hard disk koymuş. Pardon, M.2 SSD koymuş. Fiyata bakıyorum 40.000 lira. 35.000 lira. 38.000 lira. İnanılmaz deli dehşet kazık fiyatlar var ya. Ya oğlum benim gidin ikinci el sistem toplama videomu izleyin.
Piyasayı araştırın, gidin ikinci el alın ya sistemleri. Vallahi diyorum bak, bilen birisi varsa eğer ki ikinci el piyasadan anlayan bir insan varsa gidin elden, doğrudan elden ürünü test ederek, yani varsa garantisi, faturası, garantisini ve fatura belgesini de isteyerekten gidin ürünleri elden alın, ikinci el satış yapın. İkinci el alışveriş yapın, satış yapın diyorum ya. Ya inanılmaz ya, gerçekten kafayı yersin abi ya. Ya millet 4060 Ti listemden 35.000 lira istiyor. Ben kafayı yiyorum gördükçe, video çekesim gelmiyor. Kimine bakıyorum abi? Adam 4070 Super koymuş, 56.000 lira yazıyor amına koyayım. Lan 56.000 liraya çek bir kart değil o. Kartın zaten kendisi 25.000 lira. Ben hangi parçaya 25.000 lira veriyorum içindeki sistemin? Baktığın zaman anakartlar olmuş 6.000 lira, 7.000 lira. Ya bugün adam akıllı bir tane B550 bulamıyorsun ya. 650 zaten hiç bulamıyorsun. 650'nin de oradan kapısı 4 slotlu RAM slotu olan, 2 adet M.2 SSD slot olanla direkt 6000 liradan açılıyor. Ya 6000 liraya anakart mı olur, gözünü seveyim ya. Biz önceden 6000 liraya amına koyayım direkt sistem alıyorduk, 1080'li ne bileyim 2080'li sistemler falan 10.000 lira 11.000 liraya satıldığı dönemi biliyorum ben. Yani gerçekten rezalet bir piyasada yaşıyoruz şu anda ya. Bu ekonomiyi kim yönetiyor? Nasıl bir şartlarda yönetiyor? Bu alınan vergiler sadece neden halktan alınıyor? Niye üst yetkili insanlardan da vergi alınmıyor? Bakıldığı zaman. Yani ben anlamıyorum. Gerçekten çok saçma bir yere gidiyor artık. Hani bir yerden sonrası eleştiriye değil doğrudan siyasete kayıyor. Çünkü ben siyasetten nefret eden bir insanım ve siyaset konuşmayı sevmeyen bir insanım. Bakıldığı zaman piyasaya. Ya inanılmaz deli dehşet saçma fiyatlar var ya. Aynı şeyi sürekli tekrarlamak istemiyorum videoda. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı da unutmayın. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Lütfen fikirlerinizi yorumlara yazın ki belki ileride bir gün bir firmayla anlaşmak istediğimizde herhangi bir sponsorluk durumu olduğunda sizlerin yorumlarına göre bir konfigürasyon yaparız. Bu yüzden dolayı sizlerden ricam arkadaşlar, yorumlarınız çok önemli. Yorum yapmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.